Kızım, hala Şehnaz'ın kına elbisesiyle mi uğraşıyorsun?
Onlar da bize az mı koştu anne?
Ay Ayşo, kız bu elbise ne güzel olmuş. Ay bu nasıl bir elbise ya? Yemin ediyorum makine bu değil de sensin ha. Bunun bir büyük bedenini isterim ben.
Olur.
Kendi gelinliğini dikeceğine hala el alemin kına elbisesiyle uğraşmıyorum. Bu da beni öldürecek.
Kendi gelinliğimi de dikeceğim ama önce şöyle adam gibi bir kısmet çıkmalı babaanne.
Çıkıyor da beğenen kim?
Önce bir okulum bitsin.
Aman okulmuş. Yavrum 5 yaşından beri elbise dikiyorsun sen. Pazardan aldığın 50 liralık kumaşlarla şuraya bak. 1000 liralık elbiseler dikiyorsun. Hepsi birbirinden güzel. Bana bak. Senin o okula talebe değil hoca olman lazım hoca.
Olurum babaanne, okuluma hoca da olurum. Ama önce bir okul bitsin, işime gücüme bakayım. Ondan sonra söz veriyorum evleneceğim. Söz.
Evlen evlen ama sakın evin tek oğluyla evlenme. Yoksa ailesiyle de evlenmiş gibi olursun. <laughs>
Ne dedin sen Perihan?
Anneciğim acaba ne cins bir koca bulacak ya? O kadar merak ediyorum ki.
Ha.
Ekmeğini taştan çıkaran, şöyle karısına, ailesine, çocuklarına aşık, güçlüklerden asla yılmayan, yakışıklı, eğlenceli ama bakın bu önemli, elleri nasırlı.
Ey.
Bak.
Sanki öyle bir adam kaldıydı. Anne, bu evde kalacak vallahi.
Ha. Kalk.
Aynen öyle. Ben de kimseye verecek kız yok.
Değil mi babacığım? Vallahi şu evde beni anlayan tek kişi sensin.
Kız eli nasırlı adam istiyorsun bir de anlayış bekliyorsun. Bak tatlım zevkini değiştir ben sana anlayış göstereceğim.
Baban artık turşunu kurar senin. <laughs>
Kur babacığım, turşumu kur. Oh!
Hatırlıyor musunuz? Küçükken babam bunu nasıl yerdi? Kocaman bir kavanoz yaptıracağım, senin turşunu kuracağım diye.
Madem turşumuz da var. Şş, akşam kuru fasulye pilav ha?
Yaparım vallahi anne herkes yiyorsa. Ha?
Hadi.
Pilav üstü kuru bensiz asla çekilmez. Ben şunları hemen Şehnazlara bırakıp geliyorum hemen.
İyi ben de kuruyu yapıyorum.
Çabuk gel turşu.
Merak etme.
Demir, unutmadın değil mi bugün benim hastane kontrolüm var oğlum.
Yok sultanım, unutur muyum ya?
O zaman ben hazırlanayım da gidelim.
Gel.
Ama bacaklarım ağrımış.
Ha alo. Şehnaz neredesin kızım ya? Ben geldim, aşağıdayım. 10 dakika mı? Ha. Tamam, babanın orada beklerim, tamam. Bak eğer gelmezsen vallahi giderim ha. Şaka yaptım şaka. Tamam tamam bekliyorum. Hadi görüşürüz. Hilmi amca. Bak Şehnaz'ın kına elbisesini getirdim. Bir çay ısmarlarsın artık ha? Hilmi amca.
1, 2, 3, 4.
Hilmi amca keşke bu kadar yakışıklı olmasaydı. Yani bu yakışıklı keşke Hilmi amca olsaydı. Ben ne diyorum ya? Lan bu kim? Kendine gel. Ayşen kendine gel kızım. Oh. Ay. Hilmi Usta yok mu?
Hilmi Usta yok. Ama çay var.
Yok yok. Çay may yok. Ben seni Hilmi amca zannettiğim için şey yaptım da.
İyi misin?
İyiyim. Ben çok iyiyim. Şey bir ateş bastı da. Ay. Ateş bastı.
Ay, ismi Ateş olan birine de böyle şeyler söylemek. Ben şu an rezil mi oluyorum?
Bence harikasın. Ben bir çay koyayım istersen. Harareti alır.
Oh.